Güneş ve bağlı oldukları gezegenleri tarif ederken, güneş sistemi diye bahseden kimse nasıl olur da sistem bir denge ve düzenin adı iken bu sistemin tesadüfün eseri olduğunu iddia edebilir? Güneş sistemindeki muhteşem denge ve düzen, perde arkasında iş gören kudreti sonsuz, ilmi nihayetsiz olan Allah'ın varlığını ve birliğini güneş gibi göstermektedir. Kur'an birçok ayetiyle bu hakikati haber vermiş ve insanlara bu mucizevi yaratılış üzerinde düşünmelerini emretmiştir.